Vardır.
Evet.
Yani iyisi de kötüsü de kurucu baba olduğu için onu kavganın dışında tutarlar.
Evet.
Biz acaba kurucu baba olarak Mustafa Kemal'i, yani o sürecin mimarını acaba bunun dışında tutmayarak hırpalıyor muyuz? Yani bir haksızlık mı yapıyoruz?
Tabii yani Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk sadece kurucu baba olarak kullanılmıyor. Ondan sonraki bütün politik yapılar, siyasi partiler, şunlar bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ü aynı zamanda yürütücü baba olarak da ya da gölge baba olarak da tutuyor. Onun arkasına saklanıyorlar.
Sorun o mu?
Tabii sürekli önünüze bunu çıkartırsanız, bütün iyi ve kötü politikaların önderi, lideri olarak onu adlandırırsanız, muhtemelen kendisinin çok karşı çıkacağı politikaları bile onun kimliğiyle özdeşleştirirseniz, o zaman karşı atak, eleştiri de o politikaya değil o kişiye, önde duran o şeye geliyor, yapıya geliyor. Bir yanlış bir şey bu. Ve biz bugün, biz devletimizi seven bir halkız. Bu ayrı mesele. Yani bizim kurucu yapımızla, cumhuriyetimizle, şunla bununla öyle çok büyük problemlerimiz olduğunu düşünmüyorum. Biz ondan sonra geliştirilen politik süreçlerle özdeşleşen bazı ideolojilerle falan problem yaşayabiliriz. Toplumun çeşitli kesimleri bunlarla yaşayabilir. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün kimlik olarak Türkiye'deki her vatandaşın kafasında ben pozitif yani tabii marjinaller olabilir ama çok olumlu bir değer yarattığını düşünüyorum.
Deniz Hocam, birisi bir Kürt genci kalkıp 20 yaşında size bir bilim insanı olarak şunu sorsa, ya hocam herkesin devlet kurmaya hakkı var da biz gariban Kürtlerin devlet kurmaya niye hakkı yok dese ne dersiniz?
Şimdi tabii ki aslına bakarsanız insanların, yani dünya üzerindeki yapıların özellikle böyle toplumsal blokların ve geniş kitlelerin elbette ki devlet kurmaya hakları vardır. Yani bu devleti kurarak da, kurulmasını engelleyerek de kendi bölünmenizin önünü açmak ya da bunu engellemek gibi bir durumunuz olamaz. Yani buradaki Kürdistan devleti böyle bir şey oluştuğunu düşünelim. Türkiye bunu engellemek için elinden gelen şeyi sarf etse, gerekirse burada savaşa girse, şunu yapsa, bunu yapsa, eğer dünyanın koşulları, zamanın koşulları bunu gerektiriyorsa sadece karşılıklı hasar vermiş olabilir. Halbuki böyle bir yapının kurulacağını öngörüp buraya doğru gidiyorsa ve siz bununla iyi ilişkiler kurmaya çalışırsanız kendi ülkenizin bütünlüğünü de bu şekilde güvene almış olabilirsiniz. Bakın Türkiye'de Kürtlerle iki türlü ilişki kurulabilir. Kimileri diyor ki ülkemizin, vatanımızın bütünlüğünü koruyabilmek için Kürtlerle çatışmalıyız. Gerekirse bu devletin kurulmasını da burada yapıların oluşması, bütün yapıların oluşmasını engellemeliyiz ve Kürtlere gereken dersi vermeliyiz. Bu bizim vatanımızın, milletimizin bütünlüğü için gereklidir. Şimdi bu bir politik tercihtir. Ben de diyorum ki hayır, biz Kürtlerle çok iyi ilişkiler kurarak, kardeşlik bağlarımızı güçlendirerek, kendi sınırımızın dışında oluşan bütün Kürt yapıları sisteme eklemleyerek, Irak Kürtlerinden, Suriye Kürtlerinden bahsediyorum.
Hangi Kürtlerden söz ediyorsunuz? Yani bu bizim Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olan Kürtlerden söz etmiyorsunuz.
Ben Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının vazgeçilmez bir yapı olduğunu düşünüyorum. Ben Türkiye'nin bölünebilirliği üzerinde hiç tartışma yapmaktan yana değilim. Çünkü burası bir devlet. Eğer böyle bir siyasi karar verilecekse bütün ülkenin, bütün halkın buna katılımcı olması lazım gerektiğini düşünüyorum.
Peki bu Türkiye'de yaşayan bir Kürt, Türkiye yurttaşı olan bir Kürt Kardeşim ben bağımsızlık istiyorum tezini savunma hakkına sahip midir demokraside?
Savunma hakkına sahiptir. Ben de bu bağımsızlığın Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünü tarafından kabullenilmediği müddetçe uygun olmadığını savunma hakkına sahibim. Yani sonuç olarak bu bir devlet, anayasaları var ve bu çerçevede de ben de bu ülkenin bir vatandaşıyım. Benim de tercihim bölünmeden büyük bir devlet olarak varlığımı sürdürmek.
Bu en sonunda silaha gitmez mi? Yani bu çatışma düşünce bazında kalır mı? Siyasal mücadele bazında kalır mı?
Burada tabii silaha doğru da gidebilir ama bunu silahla bastırırsanız, kötülükle, yani şefkat yerine sertlikle bastırırsanız, bunu engelleyebileceğinizi düşünüyorsanız tarihteki örnekleri bunun tam tersine gidildiğini gösteriyor. Ne zaman ki bir devlet otoritesi kendi ülkesinin bütünlüğünü silah zoruyla sağlamaya çalışmış, o devlet varlığını sürdürememiş. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bir yerden geliyor. Suriye'de de bu yapılmış vaktiyle. Yani birileri baş kaldırır zaman üstüne silahla gittiğinizde ortaya çıkan durum bu. Travmalar oluşuyor. Şimdi ben devlet anlayışının insanların kendi algılarına dayandığını ve insanlar bir devletin vatandaşı olmak istemiyorlarsa onları zorla döverek vatandaş olarak tutmanın da çok sağlıklı bir şey olmadığını ve onu zaten devlet kategorisinden çıkarttığını düşünüyorum.
Peki o zaman burada ne yapacak devlet? Devlet haklı, diyor ki biz birlikte yaşamak istiyoruz. Eksiklerimiz var, onaralım ama yani burada kalın.
Tabii.
O da birisi diyor ki kardeşim ben burada mutlu olmuyorum. Yani dilimi de versen, neyimi de verirsen ver, ben bağımsızlık istiyorum. O zaman devlet ya sev ya terk et mi diyecek?
Hayır.
Yoksa demokrasi içerisinde istediğini söyle ama kavga çıkarma mı diyecek?
Tabii. Evet, tabii demokrasi içerisinde bunu savunabilirsin. İstiyorsan savun ki bunu savunan çok kişi de yok, onu da söyleyeyim. Ama ben de bir devletim, ben de yasalar çerçevesinde şunları bunları yapıyorum diyecek. Bakın bunları iki türlü baba figürü vardır. Bir tanesi koruyucu babadır, güvenlik sağlayıcı babadır, döver de, sever de bilmem ne, yani hani sert baba tipolojisi vardır.
Bizim babaya benziyor.
Evet, bizim baba, devlet baba dedi, bizim devlet baba sevgiyi de biraz ihmal eden, uzaktan seven bir devlet baba.
Bizim devlet babaya benziyor. İki tane çarpan yani.
Tabii yani hiçbir şekilde evlatlarına iyi davranmayan bir baba. Yani bu sadece Kürtlere yönelik de değil, onu da söyleyeyim.
Hiçbir evladı.
Solculara da kızar, İslamcıya da kızar, Aleviye de kızar, Ermeniye de kızar, Yahudisine de kızar, kadına da kızar.
Kadına da kızar.
Yani bizim devlet anlayışımız onun tarif ettiği o tek tip uniform vatandaş tipolojisinin dışında kalan bütün herkese karşı sertlik kullanma eğilimindedir. Şimdi bu bugünün şartlarında mümkün değil. Bakın 20. yüzyılda bunu yapıyordunuz.
Bunun adı Kemalizm mi?
Hiç değil. Bunun adının Kemalizm, yani adını isterseniz öyle koyarsınız ama siyasetçi bunu koyuyor.
Hayır, ben demiyorum.
Mustafa Kemal'le ben öyle koymak istemiyorum.
Kemalizm ne? Hani Kemalizm de hep konuşuyor. Kötü, berbat, hep altında negatif şey çıkıyor. Kemalizm nedir onu, yani nasıl anlamı? Daha doğrusu Kemalizm diye bir şey var mı?
Var herhalde ama herkes kendi gözlüğüyle görüyor Kemalizmi. Kim nasıl tarif etmek istiyorsa, kim nasıl algılıyorsa.
Bilim insanı olarak siz ne dersiniz?
Vallahi aslında böyle bir evrensel ideoloji yok doğrusunu isterseniz.
Yok.
Yani bunun ideolojik bir tarifini bilimsel açıdan yapamam.
Sizin algınız nedir?
Benim algım aslında yani bugün gelişen normlar çerçevesinde baktığınızda daha devletçi bir paradigma. Yani insandan ziyade ideolojisini, devlet rejimini korumaya yönelik bir paradigma olarak düşünüyorum.
Ama Mustafa Kemal'in kendisi bir hayli liberal.
Evet, yani ben Mustafa Kemal Atatürk'ün Kemalizme çok yakın duracağını bugünkü tarifler içerisinde zannetmiyorum zaten.
Yani şöyle mi diyorsunuz? Mustafa Kemal Kemalist değildir.
Yani şu anda tabii ben kendi yorumum açısından böyle ben olabileceğini düşünmüyorum.
Tabii size bu zihne.
Çünkü son derece devlet aklı yüksek olan bir insan, çok esnek. Yani dış politikada, iç politikada baktığınız zaman zamanın ruhunu çok takip edebilen bir lider. Yani 1923'te gidip liberal iktisattan bahsedebilen bir insan sonra devletçilik esasına geçiyor. Yani bütün dünyada ekonomik krizle birlikte faşizmin, New Deal'ın, Keynesyen politikanın uygulanmaya başladığında devletçilik esasına doğru geçen bir insan. Ve üstelik baktığınız zaman bir devletin kurucu babası, bir devlet kuruluyor ama bir yandan da ortada bir devleti devlet yapacak unsurlar yok. Yani ekonomisi yok, ordusu yok, şusu yok, busu yok. Oradan çıkan bir yapı var. Yapılan iş çok büyük bir iş ama ondan sonrası açısından bakıldığında gerekli ilerlemenin sağlanamadığını ve Türkiye'nin çok Orta Doğu tipi, yani aslında adı konmamış bazı rejimlerine benzer bir yapıda geliştiğini de söyleyebiliriz.
Peki bazı rejimlerinde benzerliğinin ben temel vurgusunun devletçi olması kadar laik olmasından da kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Aslında Baas rejimlerinin temel vurgusu laiklik değil. Yani orada Orta Doğu'nun rejimi olduğu için onu mecburen yapıyor. Yani kendisine alternatif geliştirecek olan gücün karşısında durduğu için.
Peki Türkiye ile benzerliğini
Türkiye ile benzerliği aslında rejimi koruma refleksinin çok güçlü olması.
sert olması.
Sert olması değil, yani esas koruduğu şey rejim. Vatandaş değil, devlet bile değil aslında bakarsanız. Rejim ve rejimin temsilcisi olan o bürokratik yapı.
Nedir rejim?
Bu
Yani bizim burada anladığımız şey laikliği korumak mı? Devletin egemenliğini tek tip insan, yani bir şeyi koruyoruz ama tam olarak herkes şikayetçi, neyi koruduğumuzu da bilmiyoruz.
vallahi aslına bakarsanız belli bir bürokratik elitin dışında korunan bir grup da yok. Yani laiklik korunuyor olsaydı Alevi kesimler de korunuyor olurdu. Türkiye'de farklı inanç sistemlerine sahip insanlar da korunurdu. Hatta gayrimüslimler de korunurdu. Bu korunmuş muydu? Buna bakalım. Türkiye